İmza imkansız diye bir şey yoktur. Güzel. Cevabımı aldım. Dövmeciye veren kız. Abi ben ben çok geriliyorum buna. Banlanır mıyız? <clears throat> Yani dört buçuk milyon izlenmiş ama troll bir şey yok.
Alo, iyi günler. Yerleştiren tattoo mu?
Mesai gene mi bitmedi amına koyayım ya?
Alo. Evet buyurun, nasıl yerleştirebilirim? Pardon, nasıl yardımcı olabilirim?
Bir dövme yaptırmak istiyorum. Sizi çok methettiler. Bugün müsait misiniz acaba?
Tabii ki müsaitim, buyurun bekliyorum.
Tamam, oldu o zaman. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Vay, sesi kadar kendi de seksiyse ben buna yerleştiririm. <laughs>
Düşük bütçeli porno <laughs> izliyoruz büyük ihtimalle yani. O kadar düşük bütçeli ki soyamamışlar bile kızı. Hani oyunculuk çünkü belli ki film değil bu yani. Ya senin sevgilin var, nasıl böyle şeyler izliyorsun? E sen de izliyorsun benimle beraber. Şu an o da izliyor benimle beraber.
Bu dövmecinin yeri de amma karışık yerdeymiş. Hah, buldum. Yerleştiren tattoo piercing fucking. Ya sondaki fucking anlamadım ama herhalde yeni bir şeydir. Neyse zile basayım.
Oo, geldi herhalde
Adam bir saattir kahve şeyin başında mı duruyor gerçekten?
yavru.
Merhaba.
Merhaba canım, hoş geldin. Ee bebeğim, ne içersin?
Çok merak ediyorum nereye... O kadar o kadar merak ettim ki nereye gideceğini.
Ee, ben bir bol kremalı white chocolate mocha alabilir miyim?
Maalesef mokamız kalmadı. Çay var, olur mu?
Ee, ne yapalım olur.
Canım açık mı koyayım, kapalı mı?
Sen koy da nasıl koyarsan koy.
Ee, anlat bakalım. Dövmen var mı?
Hayır, hiç dövmem yok. Bu ilk olacak. Zaten ilk olmasında bir anlamı var.
Neymiş anlamı bakalım.
Şu tuş geri almada olsun da hazır.
Dövmem yok. Bu ilk olacak. Zaten ilk olmasında bir anlamı var.
Neymiş anlamı bakalım.
Ya hani kızlar ilk defa ilişkiye girince kelebek, böcek, ufak çiçek dövmesi yaptırır ya. Benimki de onlardan olacak. İlk seksimi yaptım da.
Ha, şimdi anlaşıldı. İlk skill'in dövmesi istiyorsun sen.
Ben az önce şaka olsun diye düşük bütçeli porno demiştim. Gerçekten porno izlemiyoruz değil mi? İçimden bir an yavaş dedim yani. Yaş kısıtlamalı. Bu videonun bittiği yerden devamını sansürsüz şekilde izleyebilirsiniz. Bu gerçekten porno mu lan? Gerçekten yayında porno açtığımı izliyor muyum şu an abi?
Kolay yaparız canım, aklında var mı model?
Aslında X X yapanlar ufak çiçek böcek dövmesi yaptırır.
Şuraya başlayalım.
Mesai gene mi bitmedi amına koyayım ya?
Bu arada nereni istiyorsun dövmeyi?
Göğsümün üstüne istiyorum.
Hı.
Yapışacak. Belli belli. Umarım çok şakacısınız. Aa, bu ne kadar güzel bir dövme. Bir anlamı var mı?
Evet, o dövme henüz tamamlanmadı. Şimdilik atı yaptım. İlerleyen zamanlarda da bir tarafına kelebek konduracağız. O zaman anlamını kazanacak. Evet, dövme tamamlandı. Bak bakalım nasıl olmuş, beğendin mi? Evet, dövme bitti, şimdi ödemeyi alalım.
Açmam. Ben bu ekranı vermem.
Odaya geçelim.
Cidden izleyelim mi bunu sonuna kadar?
En sevdiğim ya.
Ücreti ne olur acaba?
Normalde üç yüz T L yaparım ama bu senin ilk dövmen olacağı için iki yüz doksan dokuz doksan T L'ye yaparız. Ayağın alışsın.
Ya benim üstümde iki yüz T L var. Kalanını Sodexo versem olur mu?
Maalesef sadece nakit kabul ediyoruz tatlım. Ama istersen iki yüz artı bir de sakso yaparsan olabilir.
Hmm, ilginç bir ödeme şekli. Ama olsun, ağzıma mı yapışacak? Tamam, kabul.
Demin amına koduğumun videosunda kırk beş saniyeyi ekran kapalı izledim. Bir tane böyle olay olmadı. Ekranı verdiğimin üçüncü saniyesinde nasıl böyle bir cümle kurmuş olabilirsin ya? Bak şuradan sonrasını izledim demin kapalı bir şekilde. Ha bir şey yokmuş dedim. Açtım ve dakikasını kurduğu cümleye bak. Tal ağzına ne yapıyorsan yap amına koyayım artık bu saat.
Başlayalım mı?
Buradan sonrasını izledim. Neyse elimize mi yapışacak?
Çisil selam. Ee, nasıl olsa cezayı alacağız.
Eliniz de çok hafifmiş, hiç canım acımıyor.
O memeye çiziyor. Nasılsa biz cezayı alacağız Çisil Hanım.
Eminim benim deneyimim var. Acıtmadan yapabiliriz.
Ee, o yüzden şimdiden
Belli belli. Umarım yatakta da bu kadar hassas ve narinsinizdir.
e, ben şeyden konuşayım dedim. Bayağıdır görüşemiyoruz. Ben İstanbul'a geldim, arayamadım.
Oo, yatak bambaşka bir tecrübe zaten.
Ee, sen de galiba Londra'daydın.
Yatakta kelebek gibi uçarım yatakta.
Ee, bari o işi halledelim. Çünkü buraları büyük ihtimalle izletecekler.
Ay dur gelişim. Aa, bu ne kadar güzel bir dövme. Bir anlamı var mı?
Ee, ben bir iki hafta sonra falan bir daha bir geleceğim İstanbul'a. Ee, sen bunu izlerken büyük ihtimalle tarih ayın üçü falan olacak.
Evet, o dövme henüz tamamlanmadı. Şimdilik atı yaptım.
bir Temmuz'dayız şu an.
İlerleyen zamanlarda da bir tarafına kelebek konduracağız.
Ee, şey yapalım mı Çisil ya, bir kahveye falan gidelim mi?
O zaman anlamını kavranacak.
Zaten benim bana anca açılır.
Evet, dövme tamamlandı.
O vakte kadar.
Bak bakalım nasıl olmuş, beğendim.
Kuş çok güzel çizdi bu arada ama tabii amatör şakalı video.
Yani çok seksi, çok güzel olmuş. Eline sağlık, çok sevdim. Sırf herkes görsün diye hep dekolte giyeceğim.
Evet, dövme bitti. Şimdi ödemeyi alalım.
Bu iki yüz T L. Kalanı da sakso demiştik. Nereye geçelim?
Devamında da adama sakso çekiyor abi.
Mesai gene mi bitmedi amına koyayım ya?
Banlı günlerinde ekmek alırsın kıcmıçkım fiş.
Bu